Selamlar. Arkadaşlar, bugün bir şey deniyorum. Şu an ben Raw'ın bir tane şey YouTube'da WWE'nin, pardon, Raw'ın açtı. Raw izliyoruz zaten de. Bu arada bakın. Çok teşekkür ederim katıl üyelerime gerçekten. Çok önemli bu desteğiniz benim için. Umarım bu desteğinizi devam ettirirsiniz her ay. Yeni insanlar da gelir. Şimdi şunu söyleyeceğim. Biliyorsunuz bugün zaten izliyoruz. Twitch'teyiz. Ona göre saat 10'dan sonra buradayız. Haberiniz olsun, Twitch'teyiz. Şu an Raw'da kargaşa var. Şunu söyleyecektim. WWE'nin YouTube kanalında böyle bir video yapmışlar. Bütün Raw'da olan bitenleri toplamışlar böyle. Şu an ondan izliyorum. Çok vaktim yok çünkü işe gideceğim. Haberiniz olsun. <coughs> Ondan izleyip akşam Twitch'te beraber full izleyeceğiz. Şu an böyle önemli anları izliyorum yani, haberiniz olsun. Yine kargaşa çıktı. War Games'e doğru. Uf. JD McDonagh Spear geldi. Jey Uso'dan. Priest için kurşun yedi. Böyle şey ya. Cody yine geldi. Yine enough. Yine yeter. Yine Adam Pearce yeter diyor. Bu işten, bu oyunlardan sıkıldığımı söylemiştim size. Yine başka gün, yine başka bir olay. Evet. Adam Pearce yine delirdi. Hadi. Ne yapacağız? Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Hepiniz War Games'e dahilsiniz. Evet, Ringside'dan banlısınız diyor. Bu iyi değil mi diyor. Main event'te. Sadece ringden şey banned diyor. Arenadan yasaklandılar. Rhea Ripley'e bak. Rhea itiraz ediyor Adam Pearce. <coughs> Zoey. War Games mi? Tag Team. Dam dam. Rhea. Şu an bu kemer için endişeleniyorsun. E. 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 Zoe yukarıdan bakıyorsun falan muhabbet. Hatalısın mı? Ben sana yukarıdan bakmıyorum. Sen NXT'de olduğundan beri zaten seni izliyorum. Evet. Ring'de yüzü. Zoey Stark'ın gerçekten Rhea Ripley'i yenebileceğini düşünen var mı War Games'te? Evet falan diyor işte insanlar şu an. Evet, Hall of Famer Trish Stratus'ın yanındaydın falan. Adam Becky Lynch'i yendin.
Kendini zaten işte kanıtladın diyor. Buradaki işte en büyüklerle falan olaya girdin. Evet. Beni kendimi hatırlatıyor. Sen bakınca diyor kendim görüyorum. <coughs> Sen gelecekteki şampiyonlardan birisin diyor. Evet. Oy, ama burada şampiyon olabilmenin tek yolu diğer brandde olman lazım. Çünkü Mami her zaman, Mami is always on top. Mami. Evet. Evet, Mami chant yapabilirsin. Ben sana öyle bakmıyorum. Bayağı şu an gömüyor. Ben Judgment Day'i halledebiliyorum. Tag Team Champion hepsi, War Games, Dom Dom. Ne olursa olsun ana kemerim. Ripley. Ben zaten her şeyi halledebilirim çünkü ben Rhea Bloody Ripley'im. Hepsini, evet. Şu an buraya gelip ringimden gitme vaktin geldi. Kaybol. Judgment Day işini halledeceğim ben. Şu an çıkma buraya, gelme karşıma. Bak şu an ben Judgment Day işini konuşurken ne buraya geliyorsun ki? Crown Jewel'da zaten kemeri almanın şu kadarcık uzağındaydım. Survivor Series'de zaten şampiyon olacağım ben. Mikrofon attı üzerine doğru Rhea'ya. Rumble olsa elenmiştir Rhea Ripley bu arada. Zoey tam atlayacaktı, kaçtı ucundan. Evet. Kaiser. Tommaso Ciampa. Kaiser. Geliyor. Yine hakem Adnan Menderes. Bizim yayınlardaki arkadaşlar bilirler, Twitch'teki arkadaşlar. <laughs> Bunun geyiğini. Dip dip dip. Ne? Sen yoksa hala Enzo Paski bir Twitch kanalına gelmedin mi? Gel abi. Bu akşam saat 10'dan sonra, öyle diyelim 10'u çeyrek geçe falan herhalde anca hazır olurum. Raw'u beraber izleyeceğiz. <coughs> Vinci geldi. Vinci geldi. Evet, bir roll up geldi. 1, 2, 3. Nasıl indirdi bak Kaiser. Neyse, birazcık NXT olayı izleyelim. Bak hiç kesmeden yapıyorum şu an. Böyle bir video yayınlamışlar. Aciliyetim olduğu zaman bu tepki videolarını bu şekilde yapabilirim bu arada.
Indi Hartwell, Xia Li. Kenarda Pixie var. Abi Purple Pixie mi? <laughs> Ama harbiden purple zaten. Nope. Xia Li yerde. One, two. Ama niye Rhea Ripley pinine gittin ya Indi Hartwell? Ruthless Aggression. Oo, pislik yapıyor Xia Li. Tekme de geldi. Spinning heel kick. Topuk tekmesi. Xia koşuyor. Indi'ye bir şey oldu. Indi sakatlandı. Pislik yaptı çünkü. Gitti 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 gitti. Indi devam edemiyor. Xia Li böyle bir sakatlıyor makatlıyor herkesi. Durdurdu. Indi kalkamıyor. Çünkü da yere indi falan. Oy! Yok. Evet. Xia Li bunları biraz yapıyor ya. Xia Li. Tıp tıp tıp. Xia kazandı. <coughs> Tehlikeli. Xia'yı birazcık böyle şey gösteriyorlar. Hadi bakalım ne olacak. NXT'de. Candice LeRae. Evet, onu bak indirdim diyor. Mücadele edemez hale getirdim. O sırada adam Becky Lynch geliyor. Wow. Wow. Mikrofonla geliyor. Here comes. Adam geliyor adam. Xia, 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 Xia. Sana teşekkür. Geçen hafta kafama vurduğun için teşekkür etmeye geldim. Evet. My time. Çünkü bunu senin zamanında değil, benim yerimde, benim zamanımda yapacağız şimdi bak. Evet, ağzını etmeye geliyor. Washington DC'deyiz şu an. Okey. Bu benim niye yüzüm bu? Heh, şöyle. Evet, şu an I'm come here looking for a fight. Hop. Manhandle Slam gelemedi. Kaçtı. Xia Li kaçtı. Tırs tırs. Yusuf Yusuf, hadi bakalım, bay bay. Becky Lynch. <clears throat> My time. Okay. Vay. Ivar. Miz. Bronson Reed kenarda dikkat dağıtmaya çalışıyor. Miz. Çok iyi. 1. 2. Pislik yaptı Miz. Bak bu sefer face olduğu için kimse bir şey demeyecek, tamam mı? Bak bu sefer face olduğu için kimse demeyecek. Adam harbiden hileyle kazandı. <laughs> <coughs> Ulan face olunca bir şey demiyorsunuz. Maçtan sonra Bronson Reed saldırıyor Ivar'a. Bronson şöyle tişörtlü takılınca güzel de üstünü çıkarınca bütün şeyi değişiyor böyle. O attire garip geliyor bana ya. Geliyor Tsunami. Wade Barrett'ın şeyi çok hoşuma gidiyor. Bronson Reed'in Tsunami. Valhalla geldi, Ivar'a bakıyor. Ne oldu? Evet arkadaşlar, main event'te miyiz? Jey Uso now. Hop, Crossroads. Crossroads the Priest. Bunların hepsini full izleyeceğiz arkadaşlar Twitch'te, haberiniz olsun. Arada zaten izlemediğim şeyler falan da var. Ben şu an böyle vaktim dar olduğu için bunu yapıyorum. İzlenmeler bu kadar düşük giderse bunu hep yapmaya başlayabilirim, haberiniz olsun. Önemli anları ondan sonra Twitch'te izleriz beraber hepsini. Abi fena da olmaz aslında ya. Benim için de zamandan tasarruf olabilir. Çünkü en azından sonuçta aynı gün içinde önemli şeylere tepki verip full'de izlemiş oluyoruz Twitch'te. Ucundan Damian Priest son anda kurtardı. Had to be. Cody uçuyor. Uçtu uçtu, Cody uçtu. Damian Priest de dışarıda. Ama ring içinde bir dakika, maç bitebilir. Yo, ringe... Hop hop hop. Şey çıktı yerinden. Abi direğin kaplaması çıktı bu arada. Hop. İlk defa gördüm ha. Hiç görmemiştim bak gerçekten. Kaplaması çıktı. <laughs> Gören var mı aranızda daha önce böyle bir şey? Ben gerçekten hiç hatırlamıyorum. Bir dakika bir dakika, bir şey dönecek orada. Jey Uso. Bir şey dönecek. Jey şu an bakıyor. Bakıyor, uçacak. Uçacak. Hop. Jey! İkisine birden. Hadi buyurun. Jey Uso. <clears throat> Kenarıya aldı. Köşeye aldı şeyi. Direkt ringin içine aldı. Aa, Drew McIntyre. Drew McIntyre gelmiş. Evet, hayırlı olsun War Games'te Jey Uso'ya Claymore. Hayırlı olsun arkadaşlar. War Games'te Drew McIntyre. Randy Orton da herhalde face tarafa hayırlı uğurlu olsun 5. kişi olarak. Hadi buyurun. Jey Uso'ya Claymore çekti. Judgment Day ile. Demek ki Rhea Ripley ile anlaştılar. Two. Rhea Ripley demişti ki bize gel daha iyi olacak. Sonra kaybedince maçı Seth Rollins'e bak bizde olsaydın. Böyle olmazdı, seni desteklerdik. Şampiyondun şu an dedi. Şu an herhalde Drew McIntyre. Evet arkadaşlar, resmen heel turn'ünü görüyorsunuz Drew McIntyre'ın. Hadi diyor. Judgment Day. Evet. Bygones be bygones. Drew McIntyre tarafını seçiyor. Rhea Ripley geldi. Hadi buyurun.
Evet. El sıkılıyor. If you believe. Rhea ile Drew McIntyre el sıkışıyorlar. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. War Games'in 5.si. Şimdi insanlar Randy Orton'u bekliyor tabii, değil mi? Hadi bakalım ne olacak. Twitch'te saat 10'dan sonra beraberiz, unutmayın. Kaçtım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.